Bunu yapmayın. <laughs> Biz varamadık. Otobüsler nereden kalkıyor bilmiyorum. Bir yandan da kendime diyorum Filiz gitti, kaçırdın. Pes. Yemin ederim bak abartmıyorum. Barcelona'dan Valencia 4 saat sürüyor. Ve 4 saat boyunca telefonu hiç mi kapatmazsın ya? Hola todos. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim Valencia'dan ilk videom olacak. Ve bugün oda turu yapalım istedim. Ev turu. Yurt dışına çıkacaklar için, Erasmus yapacaklar için nasıl ev bulunur, oda bulunur, kiralık. Onun hakkında bir video çekmek istedim. Baştan söyleyeyim, atladığım bilgiler olabilir. Aklınızda soru işareti kalabilir bu videodan sonra. Bu oda kiralama işleriyle ilgili bütün merak edilenlere bir videoda cevap vermem mümkün değil. Aklınızda takılan soruları eğer yorumlara bırakırsanız cevaplarım. Öncelikle buraya gelişimden biraz bahsetmek istiyorum. Ben onu da vlog çekecektim ama bir sürü rezillikler yaşadığım için buraya gelirken doğru düzgün bir şeyler çekemedim ve koymamaya karar verdim. Editlemedim bile çektiklerimi. Çok bir şey çekemedim çünkü. Öncelikle şunu söyleyeyim. Erasmus bavul hazırlama videomda şampuanlarımı falan istifleyip götürdüğümden bahsetmiştim. Bunu yapmayın. <laughs> Çünkü hem İstanbul'da havaalanına girerken hem Barcelona'da havaalanından çıkarken valizimi açtırdılar. Neymiş? Çok fazla şişe varmış valizimde. Normalde kontrol edilen bu büyük bagajlarda sıvı sınırı yok. Hani kabin bagajlarında 100 milimlik 2 şişe alabiliyorsunuz diye biliyorum. Böyle bir sınır var. Ama kabin bagajlarında bu yoktu. İnsanlar bu Covid yüzünden kolonya taşımaya başlamışlar sanırım. Bavullarında çok fazla. O da yakıcı, yanıcı bir madde olduğu için izin verilmiyormuş. Öyle anladım. Çünkü bana kolonya mı diye sordular. Ben de değil dedim ama yine de açtırdılar. Gösterdim şampuanları falan. Barcelona'da da yaptırdılar bunu. Ve benim Barcelona'da acelem vardı. Neden? Çünkü ben en ucuz yolu bulmak için aktarmalarla dolu bir seyahat seçtim. İşte Ankara'dan İstanbul'a gittim 2 gün önce. Sonra İstanbul'dan Barcelona'ya, Barcelona'dan da otobüsle Valencia'ya geldim. Öyle düşününce ucuza gelecek, yani 1000 lira falan ucuza geliyordu. 1000 lira için yapılır gibi geliyor ama şöyle oldu. Ben otobüs biletimi gelince, Barcelona inince almayı düşünüyordum ama havaalanında pasaport kontrolden geçmeden önce para çekmem gerekiyormuş. Geçtikten sonra ATM yokmuş. Bu da aklınızda olsun. Ben de euro çekmedim. Unuttum yani o ara valiz falan bir işlerimi halledeyim dedim. Euro çekmeyi unuttum.
Uçağın saatini beklerken aklıma geldi. Sordum ve pasaporttan geçtikten sonra çekilmediğini söylediler. ATM'nin olmadığını, çıkarsam geri gelemeyeceğimi falan söylediler. Bir daha ikinci bir pasaport kontrol yapmıyorlarmış. O yüzden sıfır nakitle geliyorum ben Barcelona'ya yani. TEB Bankası'nın anlaşmalı olduğu ATM havaalanında da yok. Ve en yakın ATM bir 40 dakika yürüme mesafesinde falandı. O yüzden ben otobüs biletimi internetten almaya karar verdim. İnternetten alırken de, bu da aklınızda olsun, İnternet alışverişlerinizde, yabancı sitelerden yapacağınız alışverişlerinizde Euro hesabınızdan düşmüyor bu para. Yani TL hesabınızda para olması gerekiyor. TL hesabınızdan alışveriş yapabiliyorsunuz. Ben Euro hesabımdan yapmaya çalıştım. Öyle de bayağı sıkıntı yaşadım. Sonra TEB'in uygulamasından canlı destek var. Oradan sordum ve lira hesabımdan yapmam gerektiğini söylediler. Lira hesabımdan otobüs biletimi aldım. Ama şu şekilde. Şimdi ben 11'de uçak biletinde şu şekilde yazıyordu. 11'de kalkacak uçak ve 1'i 20 geçe de Barcelona'ya inecek yazıyordu. Ve hani rötar falan da olmadı hiç. O zaman ben 1.30'da en kötü Barcelona'da olurum diye düşünüp 3'teki otobüse bilet aldım. Barcelona Airport'tan Valencia'ya giden bir otobüs var. Ben buna bilet aldım. Saat 3'tekine, hatta 14.55'ti. Biz varamadık. <laughs> Yani pilot anons ederken de 1'i 20 geçe ineceğimizi söyledi ama biz 2'de indik. Sonra pasaporttan geçeceğiz. 3 tane polis var pasaportları kontrol eden. Bir kadın bir polisi o kadar çok meşgul etti ki kadının bir şeyi eksikti yani. Sıranın başında kadın o polisi meşgul etti. Bir daha o polis kimseye bakamadı ben geçene kadar. Yani iki polis bakıyordu. Sıra yavaş ilerledi. Sonra valizimi çıkarken kontrol ettiler. Açtırdılar. O aksilikleri yaşadım. Ve <laughs> Barcelona havaalanında iki tane terminal var. Terminal 1, Terminal 2. Ben Terminal 1'e ineceğimi sanıyordum ve otobüs de Terminal 1'den kalkacak. Ama ben Terminal 2'ye inmişim ve otobüs Terminal 1'den kalkacak ve benim yaklaşık bir yarım saatim falan var otobüsü yakalamam için. Sonra orada soruyorum insanlara, İspanyolca, İngilizce, tarzanca konuşarak sora sora Terminal 2'den Terminal 1'e ringlerin olduğunu öğrendim ücretsiz. Ona bindim, yani onu yakaladım ve kalktı otobüs. Yani o ringi kaçırsaydım belki otobüste kaçırıyordum. Sonra Terminal 1'e vardım. Otobüsler nereden kalkıyor bilmiyorum.
Yine içine girecekmişim. 2 kat aşağı inecekmişim falan filan. Koşa koşa iniyorum. Sora sora gidiyorum. Bir yandan da kendime diyorum Filiz gitti, kaçırdın, pes et artık. Ama bir yandan da yılmıyorum. Gittim otobüs duraklarına, Alsa'yla gidecektim ben. Alsa hiç yok. Gittim acaba diyorum. Çünkü ben otobüs 14.55'teydi. Ben saatime baktım, oraya vardığımda 14.59'du. Dedim gitti sanırım, kaçırdım. Çaresizce bakınıyordum orada. Sonra baktım geldi. Kaçırmamışım. <laughs> Çok mutlu oldum. Ve şoför kadındı. Çok hoşuma gitti. Çok da güzel sürdü yani bence erkek otobüs şoförlerinden daha güzel sürüyordu. Konforlu bir seyahat geçirdim. Ama gel gör ki etrafım Indian doluydu yani ve yol boyunca Hintçe telefonla konuştular. Yemin ederim bak abartmıyorum. Barcelona'dan Valencia 4 saat sürüyor ve 4 saat boyunca telefonu hiç mi kapatmazsın ya? Hiç mi düşünmezsin etrafımdakiler rahatsız olur diye? Yok. Kapatmadı. Yemin ederim kapatmadı. Abartmıyorum. Yol boyunca konuştu. Neyse bir şekilde geldim Valencia'ya. Sonra Allah'tan otobüslerde Wi-Fi var. Otobüse bindim. Evime gelen otobüse bindim. Ev sahibine mesaj attım Wi-Fi'ye bağlanıp. Evin önünde buluştuk. Odayı kiraladım. Eşyalarımı bırakıp para çekmeye buradan gittim. Allah'tan eve yakın ATM vardı 7 dakika yürüme mesafesinde. Oraya gittim, parayı çektim, kiramı ödedim, yerleştim ve bugün bir hafta oldu. Yani evet bir hafta oldu Valencia'ya geleli. Alışıyorum, öğreniyorum yolları falan. Bisiklet kullanıyorum. Valencia'ya gelenlere de bisiklet öneririm. Yıllık aboneliği 30 euro. Her yerde bisiklet durakları var. Bir yerden kiralayıp gideceğiniz yere en yakın durağa bırakabiliyorsunuz bisikleti. Ve yarım saat süreniz var. Yarım saat içinde bırakmazsanız para cezası oluyor. Artık saatlik 1 euro mu öyle bir şey. Öyle bir şey ekleniyordu sanırım, tam emin değilim. Yarım saat yani gideceğiniz yerlerde bir 10-15 dakika sürüyor. Yani yarım saatlik bir yere de gidilmiyor şehir içinde. Güzel oluyor bisiklet. Şimdi gelin bir tur atalım. Nerede kalıyorum? <laughs> Nasıl bir yermiş etrafı görün. Vamos. Evet, öncelikle burası giriş. Böyle bir kapıdan giriyoruz. Böyle bir koridor var. Ve hemen girince sağda benim odam var. 2 kişilik yatak, bir tane komodin. Giysiler için böyle bir şey var.
Okey. <laughs> 2 ay idare edilebilir yani. Böyle bir masa var. Masa aynı zamanda kapanıyor, yer açılsın diye. 2 tane raf var. Bir tane de burada büyük raf var. Kapının arkasında askı var. Askıya çantalarımı, havlularımı astım. Buraya kişisel bakım malzemelerimi koydum. Makyaj malzemelerimi, takılarım falan. Stok yaptığım şeyler de burada. <laughs> Maskeler, dosyalarım. Ve burada da A101'den <laughs> aldığım Türk abur cuburları var. Bakalım bir video gelebilir bunun hakkında. Yatağın başucunda priz var. Bu güzel bir şey. Ve balkonum var. <laughs> Önceki videolarımdan da bilirsiniz. Daha önce Barcelona'da staj yapmıştım. 3 ay kalmıştım. Oradaki odamın penceresi yoktu. <laughs> Küçücük bir koridora bakan pencere vardı. Dışarıya bakmıyordu ve çok küçüktü. Ama şimdi balkonum var. Balkonum sokağa bakmıyor. Böyle evlerin, apartmanların arkasına bakıyor. Ama güzel. Çamaşırlarımı da buraya asıyorum. Geldiğimde çok pisti. Temizledim. Buralar böyle çamurdu resmen. Temizlik yaptım iyi bir. Ve bu hayat kurtarıcı bir şey. <laughs> Şunu çekince ışık yanıyor. Bunu çekince kapanıyor. Hız ayarı falan da var. Odam bu şekilde. Ayakkabılarımı ve büyük sırt çantamı yatağın altına koydum. Valizimi de masanın altına koydum. Valizimi yine kırmışlar. Pegasus'a lanet olsun yani. Görüyor musunuz? Bir tanesini yine kırmışlardı Barcelona'dan dönerken. İkinci de kırılmış. Acelem olduğu için şikayet edemedim yani. Düşündüm. <laughs> Otobüsü kaçırmak mı, yeni bavul mu diye. <laughs> Yani. Ve otobüsü yakalamayı tercih ettim. Böyle. Sonra bu koridordan gidince burada bir tuvalet var. Burada da banyo var. Ve ilk geldiğimde ben bu odada yaşadım. Çünkü benim odamda Fransız bir kız kalıyordu. Bu oda boştu. Ben ama balkon odayı istemiştim. Fransız kız gidince balkon odaya geçtim. Birkaç gün bu odada kaldım. Hala boş. Burada bir İngiliz kalıyor. Burası da mutfak ve ortak alan.
Mutfakta doğru düzgün eşya yok. Ona aslında biraz üzgünüm. Mesela yemeği şu tavada yapıyorum. Bu tavadır yani. <laughs> Tencere değil ki. Üstünü de kapak yok mesela. Kapatmam gerekiyor pişerken. Tavayla kapatıyorum. <laughs> Şu tavalarla kapatıyorum şunun üstünü. Kötü. Neyse yetiyor ya. İdare edeceğiz. Çok dolap da yok. Doğru düzgün. Şurası dolu ıvır zıvırla. Poşetlerdir, temizlik malzemeleridir falan. O yüzden yemekler burada. Ben şuraya koydum benimkileri. Çöpler ayrı. Aşırı hoş. Baştaki plastikler. İkincisi yiyecek, organik atıklar falan. Bu da cam. Burada çöpleri böyle ayırmaları aşırı hoşuma gidiyor. Sokaklarda da hep ayrı çöp bidonları var. Her ayrı atık için. Keşke Türkiye'de de olsa. Başta anlamamıştım. Karışık attım ben buna, kız beni uyardı. Macar kız. Buna işte plastik, buna organik falan, buna cam diye uyardı. Yoksa bilmiyordum. Alışkın değiliz ki, Türkiye'de nerede gördük. Burada bir yemek masası var. Burada bir koltuk. Ve burayı çok seviyorum. Akşamları burada vakit geçiriyorum. Hemen oturdum balkona. <laughs> Ev 5. katta ve asansör yok. Bu biraz üzüyor. Ama kendime de motivasyon veriyorum. Zayıflarsın Filiz, bacakların incelir. Bütün yaz bir de bisiklet kullanacağım. Umarım incelir. Ev böyleydi. Şimdi bu evi nasıl buldum ona geçelim. Ben kiralık oda bulmak için Buddy uygulamasını kullanıyorum. Buddy uygulamasına girdiğinizde burada hangi şehirde oda aradığınızı girmeniz gerekiyor önce. Mesela bu sefer Madrid diyelim. Bu şekilde karşınıza kiralık odalar çıkıyor. Şuradan haritayı seçerseniz konumunu görebiliyorsunuz odanın hangi bölgede olduğunu. Ve bazı filtreler var. Buraya bütçenizi girebilirsiniz. İşte minimum şu kadar, maksimum şu kadar ödeyebilirim gibi. Buradan odanın ne zaman uygun olduğunu seçebiliyorsunuz. Şimdi hemen uygun olan bir oda mı arıyorsunuz yoksa belli bir tarihte mi gideceksiniz? Mesela ben August diyeyim.
Short mu kalacaksınız? 1-5 ay arası mı? 6-11 ay arası mı? Yoksa 12 aydan fazla mı kalacaksınız? Bunu buradan seçiyorsunuz. Daha sonra özel bir oda mı istiyorsunuz, tek kişilik ya da başka kişilerle paylaşılan bir oda mı istiyorsunuz ya da bütün daireyi mi tutmak istiyorsunuz? Buradan seçiyorsunuz. Buradan maksimum şu kadar ev arkadaşım olsun diye seçebilirsiniz ve ev arkadaşlarınızın cinsiyetini önemsemiyorsanız any gender seçebilirsiniz. Ya da sadece kadınlarla yaşamak isterseniz only females ya da sadece erkeklerle yaşamak isterseniz only males ya da en az bir kadın bir de bir tane de erkek ev arkadaşım olsun derseniz de mix'i seçersiniz. Buradan yatak tipi seçebiliyorsunuz. Single, double, kanepe, <laughs> sofa bed. <laughs> Bunu kim seçer ki? <laughs> Hiç de görmedim öyle sofa bed. Ya da no bed. <laughs> Vampirim, uyumuyorum ben. <laughs> İşte double bed olabilir. Odada mobilya olsun, doğal ışık girsin odaya. Benim gibi Barcelona'daki odamdaki gibi <laughs> penceresiz yerde yaşamayın. <laughs> Odanın özel bir banyosu olsun derseniz de bunu seçebiliyorsunuz. Bunları seçersiniz. Dairede Wi-Fi olsun, televizyon olsun, asansör olsun, ısıtma olsun, klima olsun gibi şeyleri de buradan seçebilirsiniz. Bazı evlerin de kuralları oluyor. Bazı evler sigara içen kabul etmiyor, çift kabul etmiyor ya da pet, hayvan kabul etmiyor. Sizin bir hayvanınız varsa, evcil hayvanınız varsa pet friendly ev arayabilirsiniz mesela. Burada da neye göre sıralansın sonuçlar, ona bakılıyor. Mesela en ucuzdan en pahalıya doğru sıralansın seçtim. See all rooms deyince filtreme göre odalar çıkıyor. Buna bakalım. Burada Nicholas evin sahibiymiş. 26 yaşındaymış. Oda 1 Ağustos'tan itibaren uygunmuş ve en az 4 ay kalmasını istiyormuş Nicholas kiracısının. Evde bir kadın bir erkek yaşıyormuş. Burada da kiracının erkek ya da kadın olması önemli değilmiş. 18-26 yaş arasında olması lazımmış. Çalışıyor ya da okuyor olabilirmiş. Oda 8 metrekareymiş. Bütün apartman 96 metrekareymiş. 3 tane tek kişilik, 3 tane de çift kişilik oda varmış. Bir tane de banyo varmış. Kontrat yapıyormuş. Çift kişilik yatakmış.
Dairede televizyon, Wi-Fi, klima varmış, park yeri varmış, asansör, ısıtma, çamaşır makinesi, mobilyalar varmış, odaya doğal ışık giriyormuş, bulaşık makinesi de varmış ve bina tekerlekli sandalye için uygun bir binaymış. Buraya da evin sahibi bir tanıtıcı yazı yazıyor. İspanya'dakiler <laughs> genelde İspanyolca yazıyorlar. Ama konuştukları dillere şuradan bakabilirsiniz. Nicolas mesela ne diller konuşuyormuş? İngilizce konuşabiliyormuş. İspanyolca ve İngilizce konuşuyor. Buraya mesleklerini, kişiliklerini falan da girebiliyorlar. Mesela Nicolas aktif, düzenli, sosyal bir insanmış. Buradan onlara da bakabilirsiniz. Kendi hakkında da ufak bir yazı yazıyorlar. İşte en sonunda da oda hakkında ufak bir yazı var. Odanın da konumu burada. Burada da benzer odalar çıkıyor öneri olarak size. Odanın resimlerine bakalım. Burası banyo. Ortak alan sanırım. Oda da buymuş. Çok küçük. <laughs> Ama okey, böyle eski durmuyor, yeni duruyor yani. Bina, kapılar falan da yeni. Mutfak bayağı yeni. Güzel. İspanya'da genelde eski binalar oluyor. İçleri de eski oluyor. Mesela şuna bak. Mobilyaların eskiliğine bak. Bu bile daha iyi hali yani. Mutfak bayağı iyi durumda. Böyle gideceğiniz şehre göre arama yapıp kendinize uygun bir oda bulabilirsiniz. Bu uygulama İspanya'da çok kullanılıyor. Ama başka şehirlerde de var. Mesela Roma'ya bakalım. Roma'da da kiralık odalar oluyor burada. Bayağı var hatta Roma'da yani. Paris'e bakalım ne kadar oda var orada da. Paris'te çok yok. Mesela çok seçenek yok. Lizbon'a bakalım. Lizbon'da da çok seçenek yok. Ama İspanya için kesin buradan bulursunuz. İspanya için çok seçenek oluyor. Londra'ya bakalım. Cute.
İdare eder Londra içinde seçenekler. Mesela bu odayı kiralamak istiyorsunuz. Buradan Request to Chat kısmından odanın sahibine mesaj atabilirsiniz. İşte "Hi, I will be there in English, <laughs> of course. I will be in London in August. I need a room for 4 months" tarzı mesajlar atabilirsiniz. Eğer ev sahibi için uygunsanız size geri dönüş yapacaktır. Hiçbir komisyon yok bu uygulamanın aldığı. Ücretsiz bir şekilde ev sahipleriyle iletişime geçip, buluşup, odaları görüp kiralayabilirsiniz. Ben evi şu şekilde tuttum. Bu detayı vermeyi unutmuşum. Buddy'den istek attım az önce size gösterdiğim gibi mesaj isteği attım. İşte Valencia'ya geliyorum şu gün, şu kadarlığına bir odaya ihtiyacım var diye. Bu şekilde mesajlaştık. Daha sonra bana bazı sorular sordu ev sahibi. Sigara içip içmediğimi, bisikletim olup olmadığını, çünkü bu binaya bisiklet sokulması yasakmış. Bazı binalara sokuluyor, girişte bisikletler oluyor ama bu binada yasakmış. Daha önce işte böyle paylaşılan bir dairede yaşayıp yaşamadığımı sordu. Ben de <laughs> KYK yurdunda 4 yıl, <laughs> 3,5 yıl yaşadığımı söyledim. Bu şekilde bazı sorular vardı. Bunlara yanıt verdim. Daha sonra WhatsApp'a geçtik. Odayı görmeden tutmak istediğimi söyledim ve bir video call yaptık. Bana görüntülü şekilde evi gösterdi, gezdirdi ve ben tutmak istediğimi söyledim. O da evi birkaç kişinin daha görmeye geleceğini söyledi ev sahibi de. Bana daha sonra haber vereceğini söyledi. Gelen kişiler tutmamış. Şanslıyım ki. Bana tamam sana tutalım, bu evi kiralayalım dedi. Ertesi gün gelecektim. Ben bir de gelmeden bir gün önce tuttum evi. <laughs> Perşembe günü tuttum, cuma geldim. Ve depozito göndermemi istediler bir 50 euro kadar. Ama ben göndermeyi başaramadım. Çünkü euro hesabımdaki parayı göndermeye çalışıyorum ama TL hesabımdaki paradan gitmesi gerekiyormuş ve TL hesabımda para yoktu. Gönderemedim. O da dedi ki tamam o zaman yarın görüşürüz. Daha fazla uğraşmayalım bugün dedi ev sahibim ve depozito ödemeden geldim. Ama gönderenler de var. İsteyen ev sahipleri, illa isteyen ev sahipleri var. Çünkü onlar da haklı. Hani güvenemiyorlar. Vazgeçebilirsin. O sen geleceksin diye bir haftadır evi kimseye göstermiyordur. Ama sen de bir anda vazgeçmişsindir. Zaman kaybı, para kaybı onlar için de. Onlara da hak veriyorum. Yani 50 euro falan gönderilebilir. TransferWise'la göndermek sanırım en az komisyon kesiyormuş. Ben onunla denedim. TL hesabımda para olsaydı sorunsuz gönderecektim ama olmadığı için gönderemedim. Sorun etmedi ev sahibim.
Bazı odalar, bunu da söylemeyi unuttum. Uygulamadaki bazı odalarda depozito yok diye bir seçenek de var. Depozito istemeyen odalar da var. No deposit yazar. Bunları tercih edebilirsiniz ve bazı odalarda odaların ücretine faturalar dahil oluyor. Bazılarına olmuyor. Ona da dikkat edersiniz. Bills included olursa dahil, bills not included olursa dahil değil. O ücretin üstüne bir de fatura ödemeniz gerekecek. Buna da dikkat edin. Bu arada ben odayı da ne kadara tuttuğumu söylememişim size. Odanın kirası 200 euro. Faturalar için de 50 euro alıyorlar. Totalde 250'ye gelmiş oluyor. Başka anlatabileceğim bir şey yok sanırım. Umarım kafanızdaki soruları giderecek bir video çekmişimdir. Videonun başında dediğim gibi aklınızda kalan bir soru varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Ya da Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Adios. Hasta luego.